Herkese merhabalar. Bugün size evde cilt bakımı nasıl yapılır ve cilt bakım ürünleri nasıl tercih edilmeli biraz onlardan bahsedeceğim. Kendim de cilt bakımlarımı nasıl yapıyorum. Böyle sohbet tadında güzel bir iş çıkartalım. Şimdi cildin birinci adımı temizlik. Temizleyiciler kendi içinde birden fazla seçenek barındırıyor. İşte temizleme sütleri var, köpük temizlemeler var, jel temizlemeler var, enzimatik temizlemeler var. Nasıl doğru tercihi yaparız noktasında iyi bir cilt uzmanınız olmalı ve cilt analiziniz yapılmalı. Buna uygun ürünler tercih etmelisiniz aslında. Ama işte ben cilt bakımına gidemiyorum vesaire gibiyse evde de böyle her bulduğumuz ürünü cildimize sürmemeliyiz. Yani yağlı bir cildiniz varsa jel formunda bir temizleyici kullanabilirsiniz. İşte daha kuru, daha mat, işte neme çok ihtiyacı varsa süt bir temizleyici olabilir. Normalden karmaya dönükse form şeklinde olabilir. Lekeli bir cilde sahipsek de enzimatik formda temizleyiciler tercih edebiliriz. Sabah ve akşam iki temizlik öneriyoruz aslında. Tek de olabilir. Cildin durumuna göre değişir. Ama genel olarak sabah akşam birinci adım temizlik. Arkasından günlük bir bakım sabunu. Muhakkak tonikle cildimizi siliyoruz. Tonikler de kendi içinde alkollü ve alkolsüz olarak iki formda bulunur. Yağlı bir cildiniz varsa, akne probleminiz varsa, sivilceler varsa cildin sterile ihtiyacı olacağı için alkollü bir tonik önereceğim size. Ama daha hassas, daha naif, işte daha kuru bir cildim var, işte kuperozlarım var, hassasiyet geliştiriyor diyorsak cilt, daha çok alkolsüz tonik kullanmanızı önereceğim. Temizledik, cildimizi tonikle de bir güzel sildik. Arkasından günlük rutinimizse eğer bu, ampul ya da serum uygulaması yapıyoruz masajla. Arkasından bir nemlendirici yine masajla beraber, masaj eşliğinde yapacağız ki etkisi de artsın ürünlerin. Onun sonuna da bir göz çevresi bakımıyla günlük bakımımızı tamamlamış oluruz. Ama haftalık bakımsa eğer temizledik, tonikledik, arkasına bir peeling yapmamız gerekiyor. Peeling bizim için çok kıymetli. O cildimizi böyle arındıracak, temizleyecek, siyah noktaları işte iyi gelecek. Aynı zamanda işte dış etkenlerden ve yüzümüze yapışmış olan bütün o kirden arındırması için derin bir temizlik sağlayacak. Peelinglerde kendi içinde yine birden fazla skalası var. İşte granüllü peelingler var, scrub peelingler var, şeker peelingler diyoruz bunlara. Enzimatik peelingler var. Var da var. Hiç sonu bitmiyor ama her bulduğumuz dediğim gibi cildimize sürmüyoruz. Eğer ki sivilceli, akneli bir cildiniz varsa kırmızı dipnot olarak granüllü peelingden uzak duracağız. Neden? Cildimizde o var olan akneleri, sivilceleri yayma ihtimali var. Bu durumlarda daha yumuşak formda peelingler, yani granülleri daha minimize edilmiş, moleküller olarak daha küçük formda olanlar tercih edilebilir. Yine enzimatik peelingleri burada çok öneriyoruz. Onlar biraz daha pirinç tozu gibi olur. Peelingimizi yapacağız. Peelingimizden sonra Temizledik, tonikledik, peelingimizi yaptık. Yine serum ya da ampul ihtiyacımız yine cilde göre seçilmeli. Ampul ve serumlar çeşidi sınırsız şekilde üretiliyor artık. Her markanın çeşit çeşit işte hyaluronik asitli serumlar var, anti-aging serumlar var. İşte purifying, yani yağlı ciltler var, kuru ciltler var, canlandırıcı etkisi olanlar var. Yine cildinize en uygun olanı seçmeniz lazım. Cildinizin analizi iyi yapılmış olmalı. Yaz mı kış mı döneme göre de değişir bu arada. Bunların hep formlarını dikkatli seçmekle beraber mevsimsel koşulları da göz önünde bulundurarak bakımlarınızı yapmanızı tavsiye ediyorum. Arkasından peelingi yaptık. Peelingden sonra serumumuzu uyguladık. Serumdan sonra da bir nemlendirme uygulayacağız yine. Masaj tadında olmalı. Keyifle böyle cildimizi severek yapmalıyız. Ve göz çevresi bakımıyla bunu haftalık rutinimiz haline getirebiliriz. Eğer ki aylık bir bakım yapacağız ya da 15'te bir daha derin bir bakım yapacağız. Cildim işte çok fazla şeye ihtiyacı var hissediyorsak eğer. Yine klasik olarak süreç aynı devam ediyor. Temizleme, tonikleme, işte peeling, serumlar, ampuller. Arkasından bir maske uyguluyoruz cildimize. Evde ben cildin sıkılmasını falan çok tavsiye etmiyorum. Sonra leke gibi sorunlar meydana geliyor. Çünkü siz istediğiniz gibi temizleyemiyorsunuz. Oynadıkça da bu sefer hasar büyütebiliyorsunuz. Çok iyi değilseniz bu anlamda hani cildin daha siyah nokta temizliği noktasında profesyonel ellerden hizmet alabilirsiniz. Almanızı da öneriyorum. Arkasından maskenizi yaptınız. Maskeden sonra tekrar bir serum uygulaması yapılabilir. Ardından da göz çevresi bakımı ya da bir göz maskesi üzerine göz serumu ve göz kremiyle 15 günlük aylık bakım rutininizi de bu şekilde yapabilirsiniz. Nemlendiricilerden bahsetmemiz lazım. En önemli konulardan bir tanesi. Nemlendirici konusu çok derya bir konu. Özellikle yağlı ciltli olan kişiler nemlendirici kullanmak istemiyorlar. Böyle bir algı var. Cildim zaten yağlı, krem sürüyorum, daha çok yağlanıyor. Burada bir hata var. Cildinizin yağ seviyesi arttıysa bilin ki nem seviyesi düşmüştür. Nemi yükseltmezseniz yağlılığı azaltamazsınız. Yani yağlı ciltlerin de neme ihtiyacı var, kuru ciltlerin de var. Her tip cildin nemlendiriciye ihtiyacı var. Onun dışında doğru nemlendirici noktasında işte çok genç yaşlardaysak eğer daha basic ürünler seçilmeli. Hani ergenlik çağlarındaysak eğer daha basic, daha purifying, daha balancing tarzda ürünler tercih edilmeli. Daha böyle 25 yaş sonrasıysak, 25-35 ise eğer böyle 30'dan sonra özellikle biraz daha anti-aging'e artık ufak ufak adımlar atılabilir. Ama 40 yaş sonrasıysak işte artık lifting, kolajen, işte bunun gibi ihtiyaçları çok fazla cildin bağ dokusunu güçlendirici altyapılı ürünlere ihtiyacımız olacaktır. Yine Bakımlarınızda doğru nemlendiriciyi kullanmanız cildinizin daha ışıl ışıl, daha canlı olmasına fayda sağlayacaktır. Yani nemlendirici deyip geçmeyelim. Cildimize her gün süreceğimiz için sabah ayrı formda da kullanabilirsiniz, akşam ayrı formda. Çünkü cildin bir ihtiyacı olmayabilir, birden fazla ihtiyacı olabilir. Yani aynı ciltte biz 5 problemi falan bir arada görebiliyoruz bazen. İşte hem yağlı hem akneli, aynı zamanda lekesi var. Aynı zamanda işte hafif çizgiler başlamış yaşla beraber. Onun dışında işte elastikiyette problem var gibi böyle beraberinde bir sürü problemi görebiliyoruz. Öncelik sıralamasına göre işte ilk önce en büyük problem ne? Gözümüze ne batıyor? Leke. O zaman leke üzerinden gitmeliyiz ürünlerde. En başından sonuna kadar bütün seri aynı gruptan olmalı. İşte sabahta böyle yapıyorsak, yani sabahta bir leke çalışması varsa, akşamda işte biraz daha purifying seriler, yani yağlılığı dengelemeye yönelik şeyler yapabiliriz. Nemlendirici seçimi yine cildinizin durumuna göre, işte kuruysa besleyici ürünler, işte daha gençse daha basic seriler, işte lekeliyse leke ürünleri, işte kolajen ihtiyacı var, ben artık 40 yaş sonrasıyım, işte biraz lift olsun diyorsak lifting seriler kullanılabilir. Havyar içerikli ürünleri çok öneririm. Bu şekilde güzel bir nemlendiriciniz olmalı. Dediğim gibi sabaha akşama iki farklı ürün tercih edebilirsiniz. Bazen pas ürünler vardır. Ben çok severim böyle balancing grubu, çünkü cildim yağlı ya da dönük, böyle karma bir cildim var. Böyle günlük olarak onu kullanıp gece bazen işte bir hafta anti-aging yapıyorum. Bir hafta işte cildin lekelenmesini engelleyecek ürünler kullanıyorum. Böyle tabii bunu bildikçe, bilinçlendikçe bir sürü ürünü bir arada kullanabilirsiniz. Ama cildimizdeki ilk problem neyse, yani bizim önceliğimizde olan sorun neyse, hedefe yönelik bir nemlendiricimiz olmasında kesinlikle fayda var. Maskelere 15'te 1 ve ayda 1 demiştim. Maskeyi de yine cildinizin öncelik durumuna göre, yani maskelerle bir sürü tipte maske var. Her tip duruma iyi gelecek maske var. Doğru ürünü doğru cilde uygulamazsak eğer sonuç berbat olabilir. O yüzden dediğim gibi cildinizi analiz ettiriyorsunuz. Ona göre bir uzman eşliğinde ürün grupları ediniyorsunuz. Dönemine göre kullanıyorsunuz. Sabahı akşamı bile çok fark eder. Yani bir C vitaminli serumu yüksek orandaysa eğer sabah sürüp çıkamazsınız. Çünkü lekelenmenizi arttıracaktır. Gece de kullanmak daha doğru olur. Bunun gibi çok fazla bilgi var. Dönem dönem sizle bu bilgileri paylaşıyor olacağım. Eğer ki 30 yaş sonrasıysak göz çevresi kremlerinden de biraz bahsetmek istiyorum. Göz çevresinde işte kuruluk, mesela göz çevresi çok kıymetli. Cildin en ince derisi olduğu için kuruluk probleminiz olabilir. İşte anti-aging, anti-wrinkle ihtiyaç olabilir. Onun dışında kolajen ihtiyacı olabilir, lift etkisi olabilir. Gözünüze de muhakkak krem sürmeyi ihmal etmiyorsunuz. Çünkü bakışlarımız önemli. Göz maskesi ve göz serumu da kullanıyorum. Çok da faydasını gördüğümü söyleyebilirim. Hyaluronik asit ürünler 30 yaş sonrası kesinlikle çok iş görüyor. Daha böyle nemli ve daha taze bakışlara sahip oluyorsunuz. Göz çevresi bakımlarımızı da ihmal etmiyoruz. Doğru ürün seçimi için de bizden her zaman destek alabilirsiniz.